Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Burada arkadaşlar Vestel'in kartı var. 17MP170 arkadaşlar. RT89H'ı TTL olarak kullandık. MMC'yi arkadaşlar kopyalayacağız. Boş flash takacağız. Klonlayacağız. Şimdi A sistemdeki arkadaşlar dördüncü yazılımla işlem yapacağız. Şimdi nasıl yapıyoruz? Enerjiyi kesiyoruz arkadaşlar. Hızlı flash'ımızı buraya takıyoruz. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Burada konsol 1'e basıyoruz. Enerjiyi takıyoruz. İşlemci durdu. Durduktan sonra M-Star'ı seçiyoruz burada. Backup USB'ye basıyoruz arkadaşlar. Şu anda MMC'yi disk olarak kopyalıyor arkadaşlar. %1, %2, %100 olunca bitecek. Hızlı kopyalar arkadaşlar. Flash'ımız iyi. Yani 8 dakika bile sürmeyecek kopyalaması. Burada geri de atabiliyoruz arkadaşlar. Buradan da geri gönderebiliyoruz arıza durumunda. Factory reset atabiliyoruz bunlarda. Şu anda MMC'mizi kopyalasın. 17 MP170 arkadaşlar. Kopyalama bittikten sonra devam edeceğiz. Sesi kapatıyorum.
Arkadaşlar, şu anda bitirdi bakın. Burada işlemci de durdu. Arkadaşlar, %100 MMC'mizi kopyaladık. İşlem bu kadar arkadaşlar. Kendinizi geliştirirseniz enerjiyi kesiyorum. Kendinizi geliştirirseniz, bu işlere yatırım yaparsanız arkadaşlar. Bunu bu kartı Vestel'de kullanıyor. Toshiba'da kullanıyor arkadaşlar. 17MP170 aracı olarak RT89H'ımızı kullandık arkadaşlar. Toshiba. Toshiba. Toshiba yazılımı yapmışlar arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. A sistemde yapıldı arkadaşlar.